Hürriyet. Galatasaray, Kasımpaşa karşısında en kritik sınavına çıkıyor. Süper Lig'de son on haftada sadece bir kez kazanan Galatasaray, zirvenin yirmi dört puan gerisinde kalırken, alınan her kötü sonuçla birlikte düşme hattına biraz daha yaklaşıyor. yirmi yedi puanla on üçüncü sırada bulunan Sarı Kırmızılılar, Torrent ile birlikte bugün Kasımpaşa karşısında Süper Lig'in en kritik karşılaşmalarından birine çıkıyor. yirmi bir puanla on yedinci sırada bulunan İstanbul ekibi karşısında olumsuz bir kötü sonuç alınması durumunda Galatasaray'ın düşme hattı ile arasında sadece dört puanlık bir fark kalacak. Hafta sonu lider Trabzon ile oynayacak olmak da bugünkü maçın önemini daha da arttırıyor. Gözden kaçmasın. Luis Campos Galatasaray'la görüşmek için İstanbul'a geldi, haberi görüntüle. Takımda yedi eksik oyuncu bulunuyor. Sarı Kırmızılılarda bugünkü maç öncesi yedi eksik bulunuyor. Muslera ve Diagne sakatlıkları, Taylan Antalyalı kırmızı kart, Berkan Kutlu da sarı kart cezalı olması, Feghouli ile Muhammed ise Afrika Kupası'nda bulunmaları nedeniyle bu kritik müsabakada forma giyemeyecek. Özel program uygulanan Babel de bugün sahada olamayacak. Sarı Kırmızılılarda Torrent'in bugün Taylan ve Berkan'ın yokluğunda orta sahada Aytaç Kara ile Cicaldau'yu oynatması, Hatay'da oyuna sonradan dahil olun Morutan'ın da ilk on birde sahaya çıkması bekleniyor. Bir ligde topladığı yirmi yedi puanla haftaya on üçüncü sırada giren Galatasaray üç puanlı sisteme geçilen bin dokuz yüz seksen yedi bin dokuz yüz seksen sekizden bu yana yirmi birinci haftalar itibarıyla en kötü sezonunu geçiriyor. Gözden kaçmasın. Trabzonspor'da Galatasaray maçı öncesi üç şok birden haberi görüntüle. iki son on maçta bir galibiyet, dört beraberlik ve beş yenilgi alan Galatasaray dokuz gol atarken, on dört gole engel olamadı. Toplamda ise yirmi altı gol attı, yirmi sekiz yedi, haftayı eksi iki averajla kapattı. üç sarı kırmızılılarda Yedlin ve Ömer bugün kart görmeleri durumunda hafta sonu Trabzon'a karşı yok. Ajansspor. Galatasaray Kasımpaşa maçında yardımcı hakem değişti, Türkiye Futbol Federasyonu açıkladı. Spor Toto Süper Lig'in yirmi ikinci haftasında yarın Galatasaray, Kasımpaşa'yı evinde konuk edecek. Mücadele öncesi Türkiye Futbol Federasyonu, maçın hakemlerinde değişikliğe gidildiğini açıkladı. Kötü hava koşulları, hakemi değiştirdi. Galatasaray'ın kendi evinde oynayacağı maça görevlendirilen yardımcı hakem Ata Yıldırım'ın, Malatya'daki kötü hava şartları nedeniyle İstanbul'a gelemeyeceği için yerine Yusuf Bozdoğan atandı. Türkiye Futbol Federasyonu açıkladı. T F F'den konu ile ilgili yapılan açıklamada, Ali Sami Yen Spor Kompleksinde oynanacak müsabakada yardımcı hakem Ata Yıldırım'ın Malatya'daki kötü hava şartları sebebiyle İstanbul'a uçamayacak olmasından dolayı yerine Yusuf Bozdoğan görevlendirildi, ifadeleri yer aldı. Anlık Galatasaray haberleri G S Haber ile telefonunuzda, Twitter ve Telegram'da. Günün haberleriyle podcast olarak Spotify ve Apple Podcast'lerde.